Maraş'ta Spor Gazetesi, gazetesi olarak futbol okullarını ziyaretimiz devam ediyor. Bugünkü ziyaretimiz ise rahmetli Ömer Kahveci'nin takımı olan Necip Fazıl Futbol Okulu. Evet değerli Maraş'ta Spor Gazetesi okuyucularımız, şu anda Necip Fazıl Spor Kulübü'nün kurucusu rahmetli Ömer babamın e, oğlu Ahmet Kahveci ile beraberiz. E, futbol okulu hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Ee, yeni başladık. Uzun bir süre olmadı aslında. iki ay oldu. Kulübümüz de yeni zaten. Babamın bırakmış olduğu e, emanete sahip çıkaraktan daha da ilerletmeyi düşünüyoruz. Ya ne bileyim, yeni başladığımız halde çok güzel öğrenci sayımıza ulaştık. İnşallah elimizden geldiği kadar bu çocuklara verebildiğimiz kadar eğitim verebilirsek. Zaten özellikle de çocuklarımızın çoğu bizim e, o taraf, mahalle tarafından, Dulkadiroğlu tarafından ve oradaki ortamdan uzaklaştırmak için yaptık bu işi. Daha ileriye gitmek için uğraşacağız. Tesisler yapmak istiyoruz. Her şey için uğraşıyoruz. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin. Daha iyi olacak inşallah. Başka diyeceğim bir şey yok.
Ömer Kahveci bu şehrin sporuna hizmet etmiş bir değerli bir abimizdi. Allah rahmet eylesin. Bunun sana çok faydası olduğunu biliyorum. Bundan sonra onun misyonunu ne kadar devam ettirebilirsin? Bunu da kendine bir görev arz ettin mi?
Ya herkes biliyor ki ne babamın yapmış olduğu hizmet çok büyük. Ya ben ne kadar kendimi zorlasam da ben onun kadar yapamam.
Mümkün değil.
He, <laughs> onun kadar olamam yani. Hiç e, onun yarısı kadar olursam ne mutlu bana. Başka bir hedefim yok zaten.
Teşekkür ediyorum.